Mektup burada mıydı ya? Hayır. Herkese merhaba dostlar. My Summer Car'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Satsuma ile Drag yarışına katılacağız. Şimdi yarışa katılmadan önce uzun süredir video atmıyordum biliyorsunuz. Onunla ilgili ufak bir özet geçeyim canınızı sıkmadan. Üniversite sınavına hazırlandım. Üniversite sınavı geçti. Geçtikten sonra yavaştan kendimi toplayıp tekrardan videolara başladım. Çünkü artık My Summer Car rehber serisini bitirme derdindeyim. Neden derdindeyim? İlk bölümle şu anki bölüm arasında neredeyse iki üç yıl var. Yani şaka değil. Böyle bir seri yok ya. <laughs> Yani böyle bir seri yok. iki üç yıl var. Oyun resmen benimle beraber gelişti. Yani bu seriyle beraber gelişti. Oyun ilk zamanda farklıydı. Şu an son bölümde, bu gördüğünüz bölümde daha farklı. O yüzden bazı değişiklikler oldu oyunda. Yavaştan seriyi bitirelim. Sonra ne yapacaksın diye soran olursa şöyle ki motoru, işte alt takımı, elektrik tesisatını toplama falan tekrardan çekeceğim. Çünkü bunlarla ilgili değişiklikler oldu. Ama böyle seri bir şekilde, belki tek videoda olur, belki parça parça videolarda onları arka arkaya atacağım. Onlarda sıkıntı yok. Şimdilik oyunu bitirme derdindeyiz. Şu kupaların da hikayesini anlatayım. Bu kupalar biliyorsunuz son bölümde rally'e katılmıştık. Bu Junior Rally kupası. Junior Rally'de iki kupa alınca amatör lige yükseliyorsunuz, amatör kupaya. Onu da tamamlarsanız, amatör lig daha zor Junior'a göre. Tamamladığınız zaman bu kupayı alıyorsunuz. Tabi birinci olmanız şartıyla. Ben hepsinde birinci oldum. Yani Discord'da görenler biliyordur. Bayağıdır oyuna gir çık yapıyordum. Bunlar için uğraşıyordum. Ki sonuçta hani oyunda bunu da yapmalım demeyelim ya. Hani şu eksik kaldı olmasın diye. Bunları da aldım. Böyle bir manzarayla karşınızdayım. Bugün drag yarışına katılacağız. Drag yarışında Satsuma'nın sonuna kadar gücünü kullanacağız. Son gücünü yani. Bundan hızlısı olamaz dediğimiz şekilde Satsuma'yı kullanacağız. Ama drag yarışına geçmeden önce ben şu kupaları bir yerleştireyim eve. Evet, kupaları şimdilik böyle yerleştirdim. Biraz daha düzenlerim ama şu anlık burada dursunlar. Ya güzel anı hatıra gibi oldu. Yani bu, bu görseli unutmayacağım. üç kupayı birden almıştık diye hatırlarım sonradan. Paranın kaynağı nereden geliyor diye soranlar olursa kanalda videosu var. Daha önceden bu Kilju Dayı'nın parasını çalmıştık. Buradan istediğimiz kadar parayı alabiliyoruz. O yüzden paranın kaynağında sıkıntı yok artık. Görevler duruyor, yapmıyorum. Ama yapacağım. Yani sıkıldığım zaman girip yapıyorum. Hangi modu kullanıyorsun diyenler var. Chatbox modunu kullanıyorum. Şöyle ki eğer bu mod olmasa video ilerlemez. Neden ilerlemez? Bu modda istediğim gibi zamanı ayarlayabiliyorum. İstediğim yere ışınlanabiliyorum. Ve mesela şimdi birazdan parça siparişi vereceğiz. Tek tuşta parça gelmiş oluyor kargo. Veyahut da arabayı tamirciye bıraktığınız zaman tek tuşta tamirciden çıkmış oluyor. Eğer ben normal oynar gibi iki üç gün beklersem Video ilerlemez. Ha, önceden kendim oynarken bekliyordum. Yalan yok. Görev yapıyordum. Para kazanıyordum. Ama şu an video için bekleyemiyorum. Şimdi My Summer Car Wiki'de sitede bir jant var. Bu jant yarış jant olarak geçiyor. Şu no offset yazan jant da rally jant olarak geçiyordu ki onu aldık. Onu aldık ve rally jant, rally lastik kombinasyonu Satsuma G T ile rallilere katıldım. üç tane kupa aldık. Şimdi aynı şekilde bu yarış jant olarak geçtiği için geleneği bozmadan bu jantı da alacağım. Gideceğiz, sipariş vereceğiz, jantları alacağız. Tamirciye gideceğiz. Bunlara silik lastik taktıracağız. Ee, silik lastik, drag lastiği yani belki bilirsiniz. Bilmeyenler de birazdan görür. Ki oyundaki kaidelere uyalım. Normalde düz lastiklere de kat-, şunlara da katılabilirdim ama Satsuma'nın son sınırlarını deneyeceğimiz için bununla katılalım. N O S'u doldurtturacağız. N O S tüpünde. Son yani Satsuma'dan ne kadar beygir alınabiliyorsa motorundan o kadar beygir alacağız drag yarışında. Bakalım neler yaşanacak. Şimdi yavaştan drag yarışına gidelim. Ön cam yokmuş gibi geldi de bir ona baktım. Markete gideceğiz. Markette hemen jantları sipariş verelim. Sipariş verdikten sonra drag yarışına doğru gideriz. Araba biraz ısınsın ya şurada. Egzoz patlatıyor. Araba ısınana kadar hemen aşağıda abone ol butonuna basarak abone olup bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorum olarak yapabilirsiniz. Oyun hakkında soru da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince son videolara cevap vermeye çalışıyorum. Ayrıca aşağıdaki açıklama kısmında Discord linkimiz de var. Oraya tıklayarak gelebilirsiniz. My Summer Car hakkında, oyunlar hakkında, her türlü konu hakkında sohbet, muhabbet, arkadaş ortamımız var. üç yüz üç yüz elli kişi herhalde Discord sunucumuz şu anda. Bir siz eksiksiniz yani. Buyurun gelin. Onun haricinde eğer gönlünüzden kopuyorsa ka-, aşağıda katıl butonu var. Katıl butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Evet, ısındı gibi. Bakalım o kadar rally yaptık. Paslanmış mıyız? Şöyle bir el freni indirdik mi kontrol edelim. Biraz atraksiyonu sürelim bakalım. Nasıl sürüyoruz? Bu arada Satsuma'nın da motoru şu an gayet sağlıklı. Ee, gidişinden belli oluyor zaten. Önceki bölümleri izlemeyenler varsa bu motoru sıfır parçaları toplayıp rally motoruna, yani yarış motoruna çevirmiştik. Bayağı şu an orijinal stok olarak yüz otuz yüz kırk belki de yüz elli beygirler veriyordur. Tamirci dyno'da ölçüldüğü zaman. Şimdi bu şekilde markete doğru gideceğiz. Yani şu hızlarda gittiğiniz zaman bu yollarda Junior Rally'yi kazanabiliyorsunuz zaten. Ee, direksiyon seti olsa daha kolay bu işler. Direksiyon seti olmadığı için zaten zorluyor. Çünkü Yani klavyede sürekli sağ sol sağ sol yapmak zorundasınız. Hop, tren geliyordu. Son anda geçtik yani, böyle bir üç dört saniye geç kalsaydık trene girecektik. Sonra al başına bela, sil baştan video. My Summer Car'ın böyle bir sıkıntısı var. Başka oyunlarda böyle bir sıkıntı çekmiyorum ama My Summer Car adamı kanser ediyor. Şimdi buradan sola dönünce otobana çıkabiliyoruz. Sağdan da daha yakın oluyor sağdan ama toprak yoldan gitmek istemiyorum. Çünkü toprak yol biliyorsunuz sıkıntılı bir yol. Kaza yapsan başına belayı alıyorsun, sonra sil baştan başlamaya çalışıyorsun. Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim yani. Tek videoda komple bir araba toplamam olsun. Motor, elektrik, e, alt takım, üst takım, ayarlar, mayarlar her şey dahil. Yani arabayı bitirmem olsun tek videoda. Yoksa hemen arka arkaya videolarda motor toplama, elektrik tesisatı, kaporta toplama falan mı olsun? Bunu yorumlarda yazarsanız ona göre hareket edeceğim. Kararsız kaldım çünkü. İkisi de bana uyar. İnşallah videonun görüntüsü kalitesi güzeldir. Benim sesim güzel geliyordur. Yani olabildiğince. Çünkü pek kaliteli bir mikrofonum yok. Kaydı ekran kartını alıyorum. Yani O B S üzerinden ekran kartını alıyorum. Ekran kartı bin elli Ti. Yani artık ne kadar randıman alınır bilmiyorum. Bu arada dördüncü viteste yani en düşük dişli var. Hemen şu hızda tıkanıyor. Rally için bu dişliyi yapmıştım ki yani en düşük hız en yüksek ivmelenmeyi ala-, alabileyim diye. O da işime yaradı yani rally'de. Rally'de pek nos kullanmadım. Bu arada az kalsın. Sohbet ederken <laughs> kafa kafaya giriyorduk yani. Rally'de pek nos kullanmadım. Çünkü nos bir kere kullanayım dedim. Motoru el-, kucağımıza aldık. Bir ton masraf çıktı. Ve vakit kaybı oldu. Mektup burada mıydı ya? Hayır. Hop. Mektubu göremedim diye kaza yapıyordum. Neyse ben bir şekilde hallederim onu. Vallahi ufak bir ufak bir kalp krizi diyebiliriz. My Summer Car öyle bir oyun yani. İhtimal yok. Direkt yaşatır. Öyle bir oyun. Aha bizim Kerrolar da burada. Şöyle bir duralım, onlara kapak olsun. Selamünaleyküm hacılar. Benim mektup nerede ya? iki bin beş yüz kırk beş lira. Veyahut da birimi neyse ondan. Şimdi jantlarımız geldi büyük ihtimalle şurada. Bu jantları alalım. Zaten tek kutu haline geliyor değil mi? Aynen. Bu jantları alalım.
Ne kırıldı diye sormayın. Her zamanki ekimiz kırıldı. Ya senin yapacağın işe ben ya. Bu böyle bug'a giriyor. Bug'a girince de böyle sorunlar yaratıyor.
Paskaa niinku koskee tämmöisillä äijän käsillä.
Şimdi jantları buraya koydum.
Siinä voi kuule vähän tulla sen hinttarimainen olo, kun mä alan hieroa tosta tuo peltiä vähän sileämmäksi.
Jantlar güzelmiş bu arada. Şöyle krom. Abicim bir saniye. Sen konuşmadan ben işimi halledeyim.
Mutta tota, tietysti jos sä maksat siitä, niin kyllähän sitä ainakin persettä löytyy.
Şunu bir nitro tüpünü bir dolduralım. Burada yapacağımız bir şey yok. Araba hazır zaten. Şimdi burada orijinal iki sekiz yüz şey dört, dört bin iki yüz seksen altıymış ama dört nokta iki yüz seksen altı. Ben bunu şöyle bir şey yapacağım. Yani biraz daha hızlansın araba. Biz bunu rallideyken bunu yaptık ama ne kadar yüksek olursa o kadar düşük hızda oluyor. Ne kadar düşük olursa o kadar yüksek hızda oluyor ama yani biraz daha şu veya şundan birini tercih edeceğim. Şunu tercih edeceğim. Onun dışında jantlara bir polish çek. İşte parlat onları. Jantlara şöyle bir ortası sadece boyanacak siyah vurabiliyor mu, biliyor mu yani? Acaba rengi bozar mı komple? Sanmıyorum, bozmaz ya.
Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta tota, sä voit ottaa ton mun ferkun lainaan siksi aikaa, ja mä pistän tää sun autos kuntoon.
Şu ortalar koyu siyah olsun, etrafı offset'i şey olsun. Krom olsun diye uğraştım ama inşallah jantlar bozulmaz.
Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päittää.
İnşallah. Bir de hoppala lastik seçmeyi unuttuk değil mi? Neyse ben o lastiği taktırırım.
Sun autosta.
Evet.
Auttaisikohan siihen, jos mä otan niinku hitsarilasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään.
Ee, slick lastik takıldı. Gördüğünüz slick lastik bu. Orada seçebiliyorsunuz. Jantların rengi simsiyah olmuştu. Bir tık daha açtım, böyle mavimsi bir şey döndü ama çok da umursamıyorum. Keşke eski hali kalsaydı. Çemberi kromluydu. Yani pişman oldum ama son pişmanlık fayda etmez. Bakalım nos tüpümüz dolmuş mu? Eğer bunu sonuna kadar açtığın zaman sonuna kadar ilerliyorsa bar dolmuş demektir. Tamamdır. Bu işe tamam. Şimdi hemen ben bir seti alayım. Jantları burada değiştirelim. Evet, işimiz bitti. Drag lastik jantlarını taktık. Keşke eski hali kalsaydı, hala diyorum. Slick lastikleri taktık. Yalnız bu lastiklere dikkat edin. Bu lastikler toprakta çok aşırı kayar. Yani aşırı aşırı kayar. Hatta şurada size bir şov yapayım istiyorsanız. Slick lastikler toprak yola girersek ne olur? Bakın şimdi.
Üçüncü vites görüyor musunuz? Sarıyor. Gitmiyor kesinlikle. Evet. Toprakta sıkıntı. Oo, otobüs kaza yapmış. Otobüs kaza yapmış. Aa, içinde bizim babaanne de var. Otobüs şoförü yok. Allah Allah. Neyse biz gidelim drag pistine. Asfaltta bir sıkıntı yok ama asfaltta gayet yol tutuyor. O yüzden yapıştır gelsin deyip şöyle sonuna kadar bir de ışıklarımızı yakalım. Bu arada sürekli haritayı soran arkadaşlar var. Markete nasıl gidilir? Veyahut da yolları karıştırıyorum diyen arkadaşlar. Ben yolları nasıl öğrendim? Size söyleyeyim. Satsuma'yı tamamladıktan sonra çıktım. Tüm haritayı gezdim ya. Yani yürüdüm. Şu kulübelere kadar baktım yani durup durup bir şey var mı içinde falan diye. Sonra modları yükleyince daha çok gezdim. O şekilde haritayı noktası virgülüne kadar ezberledim. Size de onu öneririm yani. İlk başta markete gitmeyi falan öğrenin ama sonrasında sağa sola gitmek için yani gezin haritayı. Arabaya alın gezin yani. Şimdi gideceğimiz yerde semtin tüm hızları biz dahil tüm piyasacıları orada. Yani bu, bu köyün. Ve hayatınızda görmediğiniz araçlar da var. Araçların aşırı sesi çıkıyor. Yani oyuna sesini sonlamışlar araçların. O yüzden oyunun sesini iyice kısabilirim. Benim sesimi bastırmasın diye. Şimdi hemen hızlıca biz gidelim yerimizi alalım. Çünkü N O S ayarı yapacağız. N O S ayarı nasıl yapacağınızı hemen göstereyim size. Sağa yanaş dedi bize. Sağdan gördüğünüz gibi işaret yaptı, çaktı. Hemen iniyoruz. Şu set var ya. Bu set olmasa da olur. Başka setiniz hani diğer eski set de olsa olur. Sen bir saplanma da buraya. Lan oğlum niye baga giriyorsun? Gel şuraya ya. Heh. Setten tornavidayı alıyoruz hemen. Evet gördüğünüz gibi yarışçılar geliyor. Semtin piyasacıları. Hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın. Böyle bir şey yapıyoruz. N O S'u fullüyoruz. Fullledikten sonra bak o fullenmedi bir. Heh. N O S'u açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir ses gelmeye başladı. Arabanın sesinden belki benim sesimi bastırıyordur ama bunun ayarını yapacağız şimdi. Şöyle birkaç tık yukarı doğru kaydırıyorum şeyi. Orta scroll tuşunu. Sustu. Geldi. Sustu. Ayar bu. Tam burası ayar. Bunu sıkıyoruz. Şu an maksimum performans alıyoruz. Kaputa takalım.
Ben oyunun sesini hemen kısayım bir iyice. Heh, oyunun sesini iyice kıstım ben şu an size. Gördüğünüz gibi biz bu arkadaşla yarışacağız. Şimdilik şöyle bir kemerimizi takalım. Şöyle yapalım. Hemen biraz ilerleyelim. Ben fotoğraf alayım burada. Bu ayarı yaptığı sonra arabanız ilerlemeyecek. Onu söyleyeyim. Şimdi o kaydırarak gidecek, geri gelecek. Buradan sonra kaydırarak şu sarı çizgiye yanaşacak. Böyle bir geliyorsunuz. Lastiklerimizi ısıttık. Geri beyaz çizgiye kadar geliyorsunuz. Geldikten sonra tekrardan sarı çizgiye gidiyorsunuz ama iki yüz elli beygirler aldık orada. Şimdi yavaş yavaş sarı çizgiye yanaşıyoruz. Şu üstteki iki beyaz yanına kadar. Ama ben yanaşamadım korkudan. Geçerim diye. Çünkü sarı çizgi geçerseniz altta kırmızı ışık yanıyor ve iptal oluyor. Evet. Has. Satsuma motor yedi. Evet. Bildiğiniz gibi ilk turda motor kırdık. Yani iki kere denemiştim, kırmamıştım ama ilk defa Nostalgia motor kırdık. Büyük ihtimal çok kesiciye girmekten oldu. Şimdi bu ikinci deneme. Gördüğünüz gibi araba gayet gidiyor. Nos'u biraz daha kıstım aynı ayarlarda. Bir tık daha kıstım. Gördüğünüz gibi şu an Satsuma bir iki yüz iki yüz elli beygir civarında tahminimce. Çok zorlamıyorum. Gaza çok abanmıyorum. Çünkü başıma ne geldiğini biliyorsunuz zaten. Hepimiz gördük. Ufak bir de sansür olacak orada büyük ihtimalle. Çünkü taşkınlık içerisindeydim. Heh. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Aha, siktir. yüz altmışa yakın bir hızla geçtik ama perfect başlangıç yapamadık ya. Hop. Neydi? Sağa dönmek için sola kır mıydı? Evet, öyle bir şeydi. Sağa dönmek için sola kır. McQueen. Hemen şuradan bir sonucumuza bakalım. Bir daha yarışabiliyoruz, o yüzden sıkıntı yok.
Şimdi zaten size olayı bir izah edeceğim. Bir bakalım. Evet. yüz otuz beşte geçmişiz. Şimdi şöyle ki, e, şeyimiz, saniyemiz çok. Şöyle ki zaten biz buradaki araçları yememizin imkanı yok. Şimdi başlangıç yerine gidelim. Burada çok deli dehşet araçlar var. Ve biz Satsuma ile istediğiniz kadar zorlayın. Belki yüz elli yüz altmış anca görürsünüz. Ama o araçlar iki yüz de geçiyor buradan. Yani Satsuma'nın gücü yetmiyor buna. Oyunda öyle bir şey var. Videonun başında sizin hevesinizi kırmamak için söylemedim ama ee, durum bu şekilde. Şimdi bir daha deneyeceğiz şansımızı. Yani eğlen, bura eğlencesine gibi düşünün. Burada takılıyoruz. Ama derdimin gördüğünüz motor kırdık. Yani ne yaptım? Tabii ki kaydetmeden çıktım. Tekrardan buraya geldim. Bir ton uğraştım. Bu emekler için aşağıdaki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Gerçekten bir saattir video çekmeye çalışıyorum burada. Daha editlenecek. Size doğru atılacak. Ama of of. E şöyle araçları biz neden kullanamıyoruz ya? İnip bakalım. Nasıl gidiyor görmüyor musunuz? Biz bunu nasıl geçelim Satsuma'yla? Peki ben ne yapacağım? Arkadaşlar bu sefer bu sefer Nostop sonda. İstediği kadar motor kırılsın, çatlasın, patlasın umurumda değil. Bu sefer Nostop sonda. Hadi bakalım. Geliyor bizim rakip. O kadar hızlı değiliz ama en azından sonuncu olmayalım. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Hazır mıyız? Hazırım ben. Hadi. Kafa kafaya. Kafa kafaya bitti ya. Allah. Of, drift'e bak. Evet. Geçtik mi? İnşallah geçmişizdir. Gene sonuncuyuz ya. Ama çok az farkla. Ben onu geçeceğim. Ben kafaya koydum. Ben o çocuğu geçeceğim ya. Evet, ben hazırım. Biraz daha iyi bir başlangıç mı oldu diyelim, yoksa araba çok mu kaydı diyeyim.
Şuna baksanıza, öndeki adam hayvan gibi gidiyor. Ben bunu nasıl geçeyim? Hop, şöyle bir driftimizi attık tekrardan. Gene sonuncuyuz, gene sonuncuyuz ya. Neyse ama şunu söyleyeyim. Ee, Peteri'yi geçmek kolay. Yani o geçilir. Onunla beraber yarışmamız lazım büyük ihtimalle. Evet, eve geldim. Şu anda drag jantları ve drag lastikleri var. Slick lastikler. Görünüş bu şekildeydi aracın. Bu arada oyundan çıkıp girince şöyle bir şey oldu. Jantı komple siyah yapmıştım ama ortası beyaza döndü. Daha güzel durdu. Zaten bir daha kullanmayacağım bunları. Drag yarışı böyle bir şeydi. Yani tamamen zevkine bir şey. Zaten birinci olsanız ödül ödül gelmiyor. Ki birinci de olamıyorsunuz zaten. Yani Satsuma ile bu imkansız. Keşke olunabilseydi. Yani zorlasaydı biraz ama öyle bir araçlar koymuşlar. Yani adam ben iki yüze çıkana kadar adam beş yüze çıkıyor resmen. Ben iki yüze çıkamıyorum bile orada zaten de. Öyle bir arabalar vardı. Yani orada bir etkinlik gibi düşünün. Onda nasıl yapıldığını gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi aşağıda yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.